Ocağını yapabilmek için çok çabaladı. Sürekli yukarı temizlerken o ocakta vakit ayırdı, silmeye çalıştı bir yerden. Bence bir tarafı yaptı, bir tarafı bıraktı. Çok yalap çalap bir iş oldu.
Gülistan'ın mutfaktan 2 saatte çıkar.
Eğer dolapları ve ocağı temizse benden tam puan alır.
İşte getirdim Kadir'i.
Nereye getirdin?
Neden sobanın başında oyalanıyorsun Kadir? Gülistan Hanım yapayalnız kaldı burada.
Ha, sobanın başına. Üşüdüm ama ellerim üşüdü. Kız bu çamaşır makinesini çektim. Bunu açtım, dolabın kapağı açılmıyor ki hafif kadar salonda.
Elinize ne oldu?
Ne oldu elleri?
Bir şey yok, sıkıntı yok. Biraz şuraya tele takıldı yine.
Allah'ım bu kız kendini parçalaya parçala iş yapıyor.
Aynı yerde olmaz ki. Aynı yerde olmaz ki.
Bir şey diyeceğim, sen bunu niye durulamadan oraya geçtin?
Şu an kafasını alıp hızlı bir şekilde durulacağım her yere.
Peki en son. Ben şu dolabı yapabilirim artık.
Aynen. Çünkü gerçekten her yer çok kötü.
Çünkü gerçekten 2 saat 15 dakikanız geçti.
Oo.
Oo bayağı.
Düşünün yani.
Neyse salonda bu kadar iş yok ama ya.
İnşallah bakacağım.
Çok iddialı konuşuyordu. Bugün özellikle dikkat ettiği bütün her yeri ben de özellikle dikkat edip bakıp yorumlayacağım.
Size çok önemli bir bilgi vermem lazım arkadaşlar. Aman kulağınız bende olsun. Ben yemeğe gidiyorum.
Afiyet olsun.
Ne güzel. Ne güzel yemek diyor ya.
Kırtlağına dur.
Hemen 2 dakikada yer gelirim. Kadir bilir beni.
Biliyorum.
Kesinlikle öyledir.
Kız sen de acıktın mı?
Gibi.
Acıktıysanız size çorba getirebilirim Gülistan Hanım.
Ay vallahi çok iyi olur.
Cıbır cıbır çorbayı ne yapsın? Yanında ekmek falan da getir.
Tüketmiyorum ekmek.
Formunu koruyor hanımefendi.
Formdan değil. Şekerim çok fazla var.
Şekerin mi var senin?
Aynen.
Dua edin ben varım Gülistan Hanım. Bakın ellerimle tarhana çorbası yaptım size.
Ay içeceğim.
Kadirciğim sen de ister misin?
İçerim bir bardak ver bari, içim ısınsın. İçim üşüdü.
Nasıl, beğendiniz mi?
Kesinlikle güzel.
Sizin için ellerimle kuruttum ben o tarhanayı. Benim evin damına serdim.
He he, acı badem de terasa serdin de tarhana kurut.
Kuruttum tabii Kadir. Başında bekledim gecelerce. Börtü böcek gelmesin diye nöbet tuttum. Sonra bir güzel torbaladım tarhanayı.
Ne ara robottan çektin, elekten geçirdin de?
Unumu eledim, eleğimi astım bile Kadir. Sonra da satışa çıkardım mis gibi tarhanamı.
İçine ne koydun yaparken?
O gizli.
Gizlediğine göre bir şey var Kadir ha.
Benim tarhanamın rengi turuncu değil. O kadarını söyleyeyim size.
Ne renk Olması lazım.
Beyaza dönük bir renk.
Ey, öyle tarhana mı olur?
Öyle tarhanayı senden duydum ha.
Tarhana dediğin turuncu olur.
İç de bir bak. Nasıl olmuş Kadir?
Pek burnuma bağlamadım.
Hadi oradan sen de doğruyu söylemiyorsun.
Hiç tarhana kokusu yok. Domates çorbasının az daha baharatlısı.
Ha aynen. Katılıyorum bence de.
Az önce çorbayı içerken hiç öyle demiyordunuz Gülistan Hanım.
<laughs> Bir insan da döner döner de bu kadar çabuk döner.
Şimdi yakınlaştım ya sana o yüzden.
<laughs> Domates çorbasının az daha fazla pul biberlisini yapmış tarhana. Hani bunun yeşili, kırmızı biberi, sarımsağı, soğanı, tarhana otu. Daldan dala daylalara kızım gider yaylalara. Ben onu Antep salçasıyla yapacağım, pul biberin nanesini. Onları bir harmanlayacağım. Hiç beğenmedim. Bunun içine sen süzme yoğurt koydun mu? Yok, o da yok. Göre beni tarhana yap.
İçin ısındı mı ısınmadı mı Kadir?
İçmeye içtik. Ben sana çorba şey demiyorum.
Oldu mu olmadı mı?
Oldu ama kendini ele şoşartmalık bir şey de değil.
Haline şükretmen lazım biraz Kadir.
Şükür hamdolsun. Şimdi niye ona vurdun ki sen? Ha, tamam tamam.
İzleyicim beni anladı. Hem insan bir teşekkür eder, bir kesene bereket der.
Allah razı olsun. Çoluğuna çocuğuna versin Allah daha fazlasını inşallah. O şimdi tarhana çorbasını 5 gün söyler bize.
Bu arada 2 saat 23 dakikanız geçti.
Ay.
Ben detaycı Hatice Gülistan. Kork benden, bugün beklentim çok yüksek.
Gülistan oldukça iddialı bir yarışmacımızdı. Mutfakta çok zaman harcadı ve mutfakta yaptığı işi beğenmedim açıkçası.
Kız sen bunları salonda unutmuşsun ya fazilet.
Bitti bitti, şimdi onu hallederim zaten sıcak suda olduğu için.
Al. Yer kaldı bir tek. Allah'ım çıkalım ne olur artık bu mutfaktan.
Aynen artık çıkalım, ben de daraldım yani.
O arada gelin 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 hazır unutmadan bu evde sular nasıl kireçli ona bakalım. Ondan önce ben hemen bir cam bardak gibi bir şey var mı kız burada? Hah, varmış. Hemen suyumuzu çeşmeden dolduruyoruz. Evet, kireç çubuğumuzu aldık, gördüğünüz gibi grileşmiş. Yani bu gri çubuğu suya batırdığınızda ne kadar pembeleşirse bu evde sular o kadar kireçli demek. Batırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çubuğumuz pembeleşti. Yani bu evde de sular kireçli. Kireç nasır gibi gelip bu eve de yapışmasın diye şimdi sonuna kadar kireci temizleyeceğiz. Ve bu evin de kirecin de hakkından geleceğiz.
Camı ve buzdolabı yerlere bakacağım. Yalnız camı Kadir sildi. Buzdolabını da Kadir temizledi. Ama Gülistan dolapta ve ocakta dikkat edeceğim.
Bitti mi artık mutfak Gülistan Hanım?
Bu da hem diyor ki 2,5 saat kaldı çıkın, hem de diyor ki bitti mi mutfak?
Hiç.
Aa, hiçbir şeyden tatmin olmuyor bu da be.
Hayır Kadir'ciğim, bir yerleri unutmayın diye söyledim.
Unutmayın sen merak, sen bizim aklımızı karıştırma. Ele deyip deyip bizi tongaya düşürmeye çalışıyor.
Mutfakta 2,5 saat geçirdi ama o kadar düzensizdi ki o mutfağı temiz görebileceğimi hiç sanmıyorum.
Gülistan, Gülistan. Bak bak.
Aa, yer sildi beze duvar sildi Gülistan.
Var ya az değilsin ha.
Aa, hiçbir şeyi beğenmeyen Gülistan, Gülistan.
Sus. Vaktim kalmadı.
Yer beziyle duvar sildi Gülistan, Gülistan.
Bu zaten çok fena.
Gülistan, Gülistan.
Ben bir şey yapayım da onu bekledi.
Seni burada harcarlar Gülistan, Gülistan.
Bak koca mutfağı bitirdim. Bir kere ağzını açamadı, şu bezi vurdum.
Ya ya ya.
O da yerden kalkamıyorum.
Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Nay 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 nay. Neyse ki bu aramızda. Sen dert etme.
Tamam he, tabii ben de kes.
Bunu ben gidip de Havva'ya söylemem. O çakır gözleriyle adamı öldürür.
Yok canım kesin. Kesinlikle öyle dur.
Dön şimdi ekrana ha. Tezgahın üstü çabuk al. Alma burayı, tamam bitti bırak. Orayı toplarlar, alırlar onları.
Ha, tamam bezlerim.
Evet şimdi bezlerini de bırak, yeni bez. Şimdi gördüğünüz gibi Gülistan bir prenses edasıyla girdi buraya. Evet herkesi Gülistan Hanım geliyor.
Kesinlikle.
Çıkarken köle izavra oldu kız. Şimdi Gülistancığımla tulumlarını değişiyoruz. Bir güzel elimizi yüzümüzü bir toparlıyoruz.
Evet paramparça oldum. Yüzüm ne durumda bilmiyorum bile.
Şu an inanamazsın. Sibel Can gidin rahmetli Aysel Güler çıkıyorsun.
Gerçekten mi?
<laughs> Salonda bakalım Gülistan enerjisiyle salonun hakkından gelebilecek mi? Banyoya yetişebileceğiz mi?
Buranın hakkından geldim ya.
Yürü gidiyoruz.
Yeter bana. Hadi gidelim.
Gülistan, Gülistan. Alem seni kıskanıyor. Gülistan, Gülistan. Sen misin benim temizlediğim banyoyu beğenmeyen? Bak ben bugün sana neler edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.